Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle ben Fre Car Car araba oyunu oynuyoruz. Ama arkadaşlar Fre Car Car araba oyunu güncelleme gelmiş. Ve adı değişmiş, evet. Adı değişmiş. Adına bakmadım daha, direkt geçtim. Ama oğlum direkt geçtim ama. Bakalım yeni arabalar gelmiş mi? Mesela güncelleme olunca illa yeni araba gelmiştir. Arkadaşlar cidden oyunda şey al mı? Boş ver ama Roblox grubuna katıl. Arkadaşlar ve oyuna bence yeni arabalar gelmiştir diye düşünüyorum. Bakalım yeni arabalar gelmiş mi? Bakalım bakalım ne bakalım. Tesla zaten bizde var ama. Şunu alalım lan ne? Ya bunu zaten bize daha güzeli var şunun. Neyse. Bu da vardı herhalde. Bu yok muydu? Neyse. Ha, ben bunu almıştım. Evet. O kadar bir milyon liraya yüz lira. Onun. Oğlum bir milyon dolar ne lan? Yeni araba gelmiş. Yeni araba gelmemiş mi? Oğlum bu arabalar güzel ha. Arkadaşlar üç yüz gibi bir para biriktirip bunu alalım. Mac, McLaren bu da. Değişik McLaren arkadaşlar. Bakalım bence o üçüncü sınıf McLaren olduğu için bence bizim McLaren'dan biraz daha iyi olacak diyorum. Daha çok para verebilir yani bizim McLaren'a göre. Şu McLaren var ya bizim. Oo, işte bunun arkadaşlar daha fazla para ver şansı olabilir. Bir de onun kaç para olduğuna bakmadım. Bekle bekle. Onun elini öpeyim. otuz milyon ne? Bu adam neydi? Beni hız konusunda geçmiş miydi? Şimdi ananı lacivert'e boyadım. Bizi hız konusunda geçen şimdi anasını lacivert'e boyayacağım da yoldan da geçtiğini bilmiyorum. Aa bak, aha ne oldu, beni geçiyordun, artistlik yapıyorsun, şekil yapıyorsun o adam. Mavi. E ne oldu? Ne oldu? Style bozuldu. Şu an beni bu arkada beni görürsün kardeşim. Sen oradan Sen orada dur, ben bir tur daha gelip açıp bir siyah araba geçtim. Şunu siyahdı arkadaşlar herhalde. Bunu siyah. Bu arada fark ettim şu araba var ya, daha önce sürmüş. O e, böyle sarı araba, o P U B G'de var. Yani P U B G oynayanlar bilir, P U B G'de var.
Uzun süredir vardı. Yani bayağı süredir vardı işte. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Ee, P U B G'yi bilmeyen bu arada maldır söyleyeyim. P U B G'yi bilmeyen maldır. İşte siz şu an oynarsanız hmm, P U B G'yi bilmiyorsunuz, şu an malsınız işte. P U B G'yi bilmeyen maldır işte. Yani amına, yani P U B G'yi bilmeyen mal olur oğlum. Zaten P U B G yani herkes biliyor. Oğlum ben dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Dışarı çıkıyorum, biraz geziyorum. Sonra geliyor birisi. Kanka bir çocuk geliyor. Yanıma bir çocuk geliyor. Camdaki çocuğu diyor. Kanka P U B G'ye mi giriyorsun? Brawl Stars'a mı giriyorsun? Brawl Stars da aslında böyle çok oynanılan oyun ama çok sinir ediyor. Yani ölünce bilgisayarı kırıyorsun ama Y B J'yi biliyorsanız bilgisayarın anasını sikmişler yani. Sıçtım. Şu an gaza basıyorum. Hadi lan iki yüz yapacağız lan o hızı. Aslında iki yüz. iki yüz basmıyor da. Neyse. Arkadaşlar şu sen hızla gidiyoruz. Hadi iki yüz amına. Oy çok kötü çarptım, çok kötü çarptım. Bayıldım ama. Bakın da insanların dükkanına bakalım. Şu arabada gidelim. Şu araba çok var. İnsanlar style geliyor. McLaren kadar hızlı arkadaşlar ama çok para vermiyor. McLaren kadar hızlı ama çok para vermiyor. McLaren. altı yüz yetmiş beş lira. McLaren bin bin veriyor. bin altı yüz, bin sekiz yüz böyle falan veriyor. altmış hızda zaten. Bak bu yüz seksen. Bak mesela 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 bu arkadaşlar yüz elli hızda yüz elli hızda altı yüz lira veriyor. Bizim zaten bizim zaten McLaren'ımız kırk hızda altı yüz lira veriyor. Araba uçtu gitti. Oha evet de araba ağaca çakıldı herhalde. Bana biraz da insanların alan, insanların garajına bakalım. Bak burası polis. Biraz da insanların garajına bakalım. Hadi gelin bakalım. Gördüğüm garaja gideceğim. Nerede? Şurada bir garaj hatırlıyorum ben. Bir tane garaj vardı burada bir tane. Ve geçiyorduk buradan. Bir tane garaj vardı ya burada. Aha geliyor bak şimdi. Ha bak tam burada da. Düz yol olursa.
Abi. Ananı kafanı. Çok pis. Oo, yok bu ara araba cidden dandik lan. Şu araba, şu araba Lamborghini mi şu araba? Lamborghini evet. Ee, Lamborghini bende de var dostum. Ee, Style biraz bozmak istiyorum. Bende Lamborghini, bende Lamborghini var. Ama şu arabalar var ya, şu kırmızı, şu araba, onlar çok dandik arabalar. Bunlar bir lira diyor. Onlar kaç? altmış beş bin falandır arkadaşlar. iki saniyede kasılan bir şey. McLaren'da. İçeri girelim, içeride. Bak, bu araba güzel. Bu arabayı takdir ettim. Ama onun dışındaki arabalar bok gibi. Hepsi bok bok. Bak. Adamın evine bir tane araba ekleyeceğim, tamam mı? McLaren. Sonra geldiğinde ne oluyor amına koyayım diyecek. Adamın evine McLaren ekledi. Bakalım buraya gelecek mi? Kapın, kapının yanına araba koysam ne yapar? Ne olur. Ben bunu Temel. Yeridir oğlum. Sen bizim işimiz ya. Lamborghini bende de var. Lamborghini bende de var kardeş. Hayırdır? Şunu koyayım. Bir araba kapıştıralım. Bir de bir tane. Şunu koyunca öldü. Tamam bilmiyorum. Dinge benimki. Dur bakayım. Tamam hemen sen de sür kardeşim. Sür sür sür. Sür sen sen. Hadi sür abi gidelim. Ee, burada niye durmuşsun ya? Hayvan gibi kasılıyoruz. Oo, kasma ne? On, on, on oluyor. Oğlum niye oraya bir daha gittin? İnan ben süreyim. Oğlum benim Lamborghini. Gel benim Lamborghini'me bin. Kör oldum. Gel benim Lamborghini.
Lamborghini var. Tamam, bu var mı? Bekle. Bu var mı? Şimdi sana style bozacağım ha. Ha, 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 bu araba var mı? E sonra sonra hadi yapsana. Hadi o arabaya yap. Ben ne oldu götürdün ha. Tamam önüne çekil hadi koysana. Hadi koy koy. O ne lan? O araba ne lan? O bizim alacağımız, ara alacağımız araba mı? Ananı becini bekle. Onun yerine şu an araba kapıştırma aksiyonuna girdim. Onun tamam onu koydu. Biz de bunu koyuyoruz lan. Benim McLaren var ki mal. Ya ben buradan gidiyorum malsınız. Lütfen bineceğim mi? Bineceğim mi kardeşim? Jelifan bineceğim mi? Bineceğim mi kardeşim? Mal mısın niye orada? Bekliyor. Şu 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 şu. Hadi Jelifan. Jelifan mal mısın? Ben seni Su. Ananı bacını. Oy arkadaşlar. Buraya üste çıkan. Ya ağaca çarptım mal gibi ya. Üste çıkamadım. Yine videomuz kadar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şöyle bir de ben video dışında şunu şu arabayı alacağım. Videoda şu arabayı alacağım. Ve sizlerle test edeceğim. Ne kadar hızlı gidiyor diye. Onun dördüncü bölümünde de arkadaşlar şu arabayı test edeceğiz. Şu arabayı. Efsane bir şey oldu. Arkadaşlar videomuz kadar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.